Başlattın mı lan videoyu? Ha. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Salim'le WWE Part 2 geliyor. Koş lan kapıları kapat.
<laughs>
Kapı zaten kapalı.
Hadi lan.
Oh ne güzel oldu. Hadi geç. Gel geç. Oran benim.
Kapanmıyor ha.
Lan mal başla desene oğlum.
Tam kapanmıyor.
Bu ne Salim? Hadi. İlk WWE videomuz da kapanmıştı. O nasıl? Neyse.
Onu izleyenler tabii bilir.
Lan.
Lan açma şu kapıyı.
Oğlum onu izlemeyen vardır kesinlikle.
Kapanmıyor diyoruz, ne anlıyorsun?
Tamam hadi. Lan oğlum video başlamıştı. Videoyu başlat diyorum 2 saattir sana.
Hadi başlayalım.
Tamam hadi sayla başlayalım.
1, 2, 3.
Arkadaşlar bu arada hiç şey yapmadık ve 2 haftadır hiç WWE antrenmanı bile yapmadık. Neyse hadi saymaya daha başlayalım.
1, 2, 3. Başla. Düzgün hareketler yap lan.
Olsun oğlum, zaten videonun komikliği buradan çıkıyor. Salim bu ne?
<laughs> Öpecek en sonunda. Aşık olmuş. Oğlum ne ara Nasrettin Hoca mısın sen?
Taş mı bindi bana?
Mesnevi'den ders aldım.
<laughs>
Hadi ya. Neye benzedin acaba?
Salim'in kafasını röveşate çekeceğim.
Oha lan, top değil onun kafası.
Ya oğlum ya.
Lan götüne yatacaksın ha.
Karnına vurdum mal. Ah!
Oğlum.
Lan ayağım vurdum. İp, ip. Ha doğru.
Of, ayağım kıtladı zaten.
<laughs> Gör.
Bir dakika. De. Devam ediyor.
Kalkmıyor. Oh, oh, lan yürü.
Götüne roşata.
Ya işte değildi bu.
Vole mi ne?
Bir şey vuramadım ki böyle yaptım.
Tamam işte. Topa vole vurur gibi. Ha şimdi de kafayı top sandım. Kafa topu.
Kafayı tam sanmıyorum.
Kafa topu.
Oha.
Kafa topu kafanın topudur.
Kafa topu.
Mesnevi'den ders aldılar. Oho.
Hadi uzun eşek oynayalım.
Bir dakika. Hadi. Oha.
Dur dur.
Açtım.
Arkadaşlar Salim'de bir kaza oldu. Koluna böyle tutarken çok sert vurmuşum. Kolu kızardı mızardı bir şeyler oldu falan.
Kırıldı.
Ne? Nasıl oynatıyorsun?
Kırsa yapardın. Arkadaşlar şimdi aslında olma. Bir dahaki videoydu da bu videoda da bir sorun çıktığı için uzun eşek oynayacağız.
<laughs> Uzun eşek uzun olur.
<laughs> Lan tepene atla.
<laughs>
Tepede değil tepede değil.
Sen biraz alçal lan. O nasıl atlasın?
Olsun olsun ben atlarım. Biraz daha yükselt lan. Yükselt bir de şuraya. Ha.
Oha lan. <laughs>
Kafama bu. Ya o ne?
O ne oğlum?
Sen böyle at ya. <laughs> Hadi. Biraz daha yükselt değil mi?
Oy! <laughs> Kafa gitti. Hadi. Oo! Ya oğlum o ne lan?
Tamam sen ben sana böyle eğitim şuradan.
Ya biz yer değiştirek Salim'le.
Tamam abi sen geç kamera basın.
Ben kamera.
Tembel teneke.
Aa!
<laughs>
Sen bana okulda yapıştırdın.
Neyse hadi. Oğlum okulda sen de var yapıştırdın.
Tartışıyorlar.
Ben senden atayım önce.
Oğlum o zaman buraya geçsene.
Lan.
Evet arkadaşlar tartış.
Şöyle dur. Lan oğlum ben. Tamam duruyorum.
<laughs> Daha nasıl duruyor?
Böyle böyle.
Kameraya göz atıyor.
Lan hadi.
<laughs> Hadi. Oo.
Azıcık daha yukarıdan.
Yok ya.
Ya lan.
Lan boş ver. Boş ver. Hadi. Aa!
Ben yukarıdan yapıyorum. Hayır ya, sen benim kafamı uçurursun. Hadi şu kadar.
Hadi.
Ya hadi lan.
Tamam ya.
Güzel bir atlayış geliyor.
Göster bunu.
Oğlum sen geçeceksin de ben atlayacağım.
Ama ayaklarını görünmüyor. <laughs> Arda kötü bir atlayış.
Lan oğlum şöyle yap. Lan oğlum. Kafamı ne?
Kafamı ne yerine koyayım? O neyle geçiyor lan?
Götümle.
Oğlum buradan ne satayım arkadaşlar?
Kameraya git.
<laughs>
Hadi. Hadi lan.
Çoğu sahne kötü olabilir.
Şaştım. Kes lan sesini.
Ya hadi ya.
Kes lan sesini.
Oha. Geç. Ne yapıyorsun? Hadi ya.
Evet arkadaşlar,
Hocam tepeme biniyorum ben.
<laughs> Arda'dan gene kötü bir atlayış.
Hocam bloğun üstünde atlamak değil, tepeme binmek.
Tamam. Hadi devam edelim.
Hadi. Ah, arkadaşlar tabletimiz biraz şarj olsun, bu videodan sonra PUBG videosu da gelebilir. Ama gelmeye de bilir. Niye gelmedi demeyin okulda.
Okulda olanlar 25 Şubat Türk biz
Oğlum hepsi zaten 25 Şubat'ta da böyle.
Şimdi 25 Şubat'taki bunun sınıf arkadaşları
Birkaç, biraz da sizsiniz işte. Hadi. Oğlum konuşurken sen anlat. Lan sen iki kere mi atladın?
<laughs>
Lan geç.
Enayi.
Ya sen iki kere atlayacaksın.
Hayır lan.
Evet bana ne?
Enayi niye o zaman beni bir daha atlatıyor?
İyi lan. Diğerinde şımaracağım bu arada.
Hayır.
Arda.
Şımarık bok giriyor.
Arda değil. Arda'nın iki gibi ha.
Evet.
Oh! Elimi değdirmeden atladım.
Güzel bir atlayış.
Hadi. Sen böyle yere bak.
Lan böyle.
Lan oğlum ezan okunuyor, biz böyle böyle yapıyoruz.
<laughs> Ezan okunuyor diye durduruyorum.
Hadi.
Hayır. Ya durdurma.
Neden?
Durdurma çünkü.
Kaplumbağa dedim. Durdurdun mu lan?
Ye.
Tamam. Bir dakika. Tamam.
Birine su çeksin. <laughs>
Arda bak Arda normalde sen böyle atlaman lazım ya.
İyi ki bir şey dedim.
Sen böyle atlıyorsun.
<laughs>
Atlamayı.
Eski kameraman.
Hadi.
Sen çekebilir misin?
Ay geç lan.
Hadi lan.
Geç lan lan.
Lan.
Oğlum yapamadım.
Sen çekebilir misin?
Ben mi?
Hı hı.
Hayır.
Niye?
Canım öyle istiyor.
Olmuyor lan, senin iki katın.
Lütfen.
Yaptım lan.
Balıklama atladı.
Hadi. Ya hocam bu benim mesleğimi okuyacak ezan vakti.
Şöyle yaptım. O zaman ezan es-salani okuyor.
Bize birkaç kişi daha lazım.
Geç lan, ben okuyacağım seni.
Hadi doğru.
<laughs>
Ya niye okuyorsun?
Arkadaş geç lan, ben okuyacağım seni diyor.
Dur bir dua edeyim.
Kapı bile dua ediyor. Kapıyı göster.
Abi kafanı röveşini çekerim hadi.
Ya tamam.
Öyle eğilme lan, kameraya geç sanarsın sen. Ya! Kanala.
Götüm yırtık mı?
<laughs> Kameraya dön.
<laughs> Bak.
Kameraya dön.
Yok değil hadi.
Kameraya dön. Ya götünü kameraya dön.
Yok.
Hadi.
Arda da dönsün.
Oğlum sıçtım mı ya?
<laughs>
Lan ne alaka? Kameraman yapmış hadi.
Götünü kameraya döneceksin. <laughs>
Maske. Ya ne alaka ya?
Götünü kameraya takacaksın. Evet arkadaşlar, ikimiz kaldık. Yakışıklı geliyor. Ama.
Bir tane hamile kalkacağım lan.
Tam burada.
Arda sen içeride ne yapıyorsun? <laughs> Büyük seneli Arda abimiz geldi.
Hadi.
<laughs>
O ne ya? Gel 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 gel. Yok unuttum. Git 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 git.
Unuttum. Aa, burnuma vurdu.
Hadi ya. Balıklama mı normal?
Lan bu çekmiyor.
Balıklama mı normal mi?
Durun bir başlamayın. Bu düzgün çekmiyor.
Bulanık gösteriyor lan. Bak.
Tamam hadi devam edelim. Arda bulanık yüzlü görünüyor.
Bana ne?
Mustafa bulanık görünüyor.
Hadi.
Arkadaşlar bak.
Lan başlarım arkadaşlar.
Tamam. Arkadaş.
Arda götünü göster.
Elimi kullanmadan mı atlayayım? Normal mi atlayayım? Balıklama mı atlayayım?
Normal.
Tamam hadi.
Arda bir durun.
Benim normal atlayış gibi.
Ayağa kalk sen Arda.
Hadi.
Hayır.
Mok bir dur.
Hayır.
Arda sen öyle dur. Öyle dur dedim.
Hayır lan, kamera arkasına götürme.
Ya.
<laughs> Götü yırtık Arda'nın.
Hadi. Hadi. Benim normal atlayışım. Hadi ya.
O yırtık pırtık kimin donu yırtık.
<laughs>
Arda'nın donu yırtık. Gerçekten de yırtık.
Ne yapıyorsun?
Yırtık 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 ya. Yırtık mırtık değil derken yırtık mırtık değil.
Arda götünü göster bakalım. Yırtık götünü göster dedim.
Ya yırtık göster.
Kafandan atladım. Şimdi bu balıklama mı atlayayım, balıklama mı atlayayım? Şu elimi kullanmadan mı?
Elini kullanmadan atla bu sefer.
Tamam. Diğerinde de elim şeyle atlayacağım. Oğlum biraz uzaklaş. Atlayayım.
Yakışıklı göt.
Sen sus lan, videoda kal.
<laughs> Eşek.
Hocam ben geliyor geldi.
Arda'yı
O ne lan?
Dur. Lan oğlum.
çekiyor. <laughs> Ben ne yapıyor? Geriden mi çekeyim?
Şimdi de balıklama kaldı. Balıklama mı atlayayım yoksa hiçbir şey var.
Hayır.
Arda sen çek, ben çekemiyorum hiç iyi.
Bir dakika oğlum, balıklama. Salim'e gelince nedense kamera bozuldu. Uğursuz. Hadi eğil.
Harbi ya.
Biraz daha şöyle.
Arda.
Biraz ya da neyse. Arkadaşlar sizin için. Oh, <laughs> nasıl olacak?
Arda sen geç hadi.
Bileğimi fena oldu. Lan bir dakika dursun.
Başlattım.
Arkadaşlar yanlış atladım bakın. Normalde böyle atlayacağım.
Lan oğlum gördüler ama ben görmedim.
Bak normalde böyle atlayacaktım ya.
Ben de görmedim.
Ya böyle değil, daha iyisini. Ben böyle atladım.
O ne oğlum, çekirge misin?
Çekirge.
Video bitsin mi?
Kamera bir dakika.
Video bitsin mi, devam mı lan?
Bir dakika.
Arkadaşlar videomuz birazcık sonra gidiyor. Gidiyor mu bitiyor işte. 5 tane daha yapacağız. Arda arda şeyler yapıyor da kendi kafasında. <laughs> Geldi.
Atletini giy.
Atlet mi?
Adresi değil.
<laughs> Ama yakışıklı götü var.
Ya boş ver şimdi. Hadi eğil.
<laughs> Ezan okundu, namazını kıl. Arda niye bize hep hiç götünü göstermiyor? <laughs>
O arkası video yapıyor. Oha.
Bokum çıktı.
Tam bu ikinci değil.
Oha lan. Penaltı vurmuyorsun değil mi?
Önceki olmadı. Önceki olmamıştı ama bu olacak.
Penaltı vur.
Hayır lan.
Oha!
Yaptım. Ama böyle oldu. Ya bu ayağımı böyle vuramadım. Hadi ya.
Arkadaşlar yere düştüm.
Üçüncü bu.
Olmadı, bir dakika.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Sol sağ sol sağ.
Her gün bayram olmasa. Evet, sonuncuyu yapıyoruz.
Olmadı mı? Neyse. Olmadı.
Yapmıyoruz. Yapıyoruz.
Ulan 4 kere yaptık. Bu da 5.
İkinci.
Bu beşinci.
Oha! Dur bir de ben yapayım, tamam.
Bir de ben yapabilir miyim?
Tamam lan. Ya.
Önce
Hadi ya.
eski kameraman Arda yapacak. Sonra da ben. Zaten beni biliyorsunuz.
Ver kamerayı.
Al.
Salim sayesinde 3 abone.